Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın canı çok puding istemiş. Ben şu anda anneannemin mutfağındayım. Ona puding yapacağım. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz sadece süt ve puding. Çok kolay. Hadi başlayalım. Şimdi bir tane puding idare, ilave ediyoruz. Anneciğim sen bana sütü dökmeme yardım eder misin?
Tabii ki kızım.
Tamam. Üç buçuk sütümüzü de koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar siz de süt içmeye, içmeyi unutmayın. Hmm. Çok güzel. Tamam, başla. Karıştır, karıştır, karıştır Allah karıştır. <laughs> Şimdi de karıştırma vaktimiz arkadaşlar. Pudingimiz pişti. Şimdi boşaltacağız. Anneciğim yardım eder misin boşaltmam için? Çünkü sıcak arkadaşlar. Siz de ellemeyin sakın. Anneniz boşaltsın çünkü sıcak. Siz de büyüyünce yapabilirsiniz ama arkadaşlar. Hadi anneciğim boşalt. Ellerine sağlık, bana ne güzel yapmışım pudingi. Hmm. Babişkoma pudingimiz hazır. Şimdi ona götüreceğiz arkadaşlar. Ona afiyet olsun. Güzelce yesin. Hmm. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Bay bay.